Günaydın, merhabalar.
Arkadaşlar bu tüp çok kötü değil mi?
Kalktık, okula gidiyoruz şimdi. Hayır, neresi çok kötü? Harikasın. Çantanla kıyafetin de çok uygun. Şimdi e, ben geri kalan işlerimi halledeceğim.
Keşke siyah olsaydı.
Tanem de okula gidecek.
Biz gideceğiz.
Şimdi
Okul çıkışı nereye gideceğiz?
abinler kalksın haberleştikten sonra.
Eğitimlere.
Evet. Oo, benim çantam açık kalmış Tanem. Yani çok geç kalmadık.
Ya öğretmen geldiyse?
Yok, gelmedi kızım. Tanem e, okulda şemsiyesini unuttuğu için mecbur şu anlık benimkiyle gidiyoruz.
Anne, beş dakikaya çalıyor zil.
Efendim anneciğim.
Ondan sonra öğretmenler zili de çalıyor beş dakikaya.
Yok, şu an daha var. Şu an yirmi geçiyor. yirmi dakika var.
yirmi dakika.
Hı hı. Evet.
Çok mu az mı?
Çok biraz.
Ya öğretmen.
Ya geç kalmıyorsun. Hayır, öğretmen gelmiyor. Öğretmen şu an öğretmenin zamanı var. Hava yağmurlu. Çok da soğuk.
Neden hiç abi bırakmıyor daha beni?
Neden abin bırakmıyor? Çünkü şu an abin uyuyor. Ondan dolayı.
Ben kolum ağrıdı. Ah. Anne.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Tanem şimdi gidiyor. Ben yine yollarda vergi dairesine. Evet, ben şimdi e, bankadan çıktım. Vergi dairesine gidiyorum. Bugün tekim. E, işlerimi tek başıma hallediyorum. Oradan da tek bir işlem kaldı. Sonrasında zaten bitiyor. Bakalım inşallah hayırlısıyla tamamlamış olurum. Evet, yağmur bayağı yağıyor. Ben daha çok güneşli havaları seviyorum. Ee, ama mecbur halletmem gerekiyordu. Zaten çok az bir işlemim kaldı. Yani o kadar saygısız insanlar var ki araba öyle bir geçti ki yanımdan tamamen beni sırılsıklam yaptı. Hani bu kadar da olmaz diyorum ya.
Evet, elimin pansumanı yaptırdım. Şimdi eve geldim. Biraz yoruldum, dinlenmek istiyorum. Bakar mısınız, hiç rahat duruyor mu ya? Aa, benim ayağım kanamış. Aa, evet. Nasıl kanamış öyle?
Tura gideceğiz mi?
Ben şimdi e, evi temizleme moduna girdim. Evimi temizliyorum. Sonrasında yemeğimi yapacağım. Bugün de böyle biter. Banyo temizliğinden başladım ben. E, yatak odamın banyosunu temizledim. Süpürge beni bekliyor orada. Büyük banyoyu da güzel bir şekilde temizledim. Polo burada kaldığı için e, her gün rutin temizliyorum çamaşır suyuyla beraber. Işığı da kapatmayı unutmuşum. Şimdi yemek yapma işlemine başladım. Evet, şimdi yemek yapıyorum. Ee, oğluma sordum, köfte mi yiyeceksin dedim. E, çökertme mi istiyorsun dedim. Çökertmeyi çok seviyor. Bu sefer e, kıymalı çökertme yapacağım. Şöyle göstersem daha iyi. Baran çok seviyor kıymalı çökertme. İlk önce kırım, e, kıymamı kavuracağım. Tek elle bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Zar zor zorlanıyorum ama mecbur yapmak zorundayım. İlk önce bu arada pilavımı da attım. Pilavım da pişiyor. Bu çökertmenin e, kıymalısı da oluyor. Tavuklusu da oluyor. Etli de oluyor. E, ben hepsini çok seviyorum. Keza Baran da aynı şekilde. İlk önce etimi bu arada pilavım da olmuş. Pilavın altını kapattım. Harika görünüyor.
Soğanımı ilave ediyorum şimdi. Bir de yeşil biber de koyuyorum ama şu an biberim kalmadığı için e, koyamayacağım maalesef. Evet, e, salça koydum, domates koydum. Şimdi bunları da kavuracağım. Şevval patatesimi soydu. Şimdi onları ince ince e, doğrayacağım. Sonrasında zaten hepsini buluşturacağım. Şimdi Şevval devraldı. Altını açalım mı biraz? Ben orada ilgilenmiyorum diye kapat, kıstım altını da.
E hani bu pazar günü kıymalı pide olacaktı?
Ee, ona söylerim. <laughs> Söylerim. Şimdi üzerine ayrıyetten yoğurtlu sos yapacağım.
Ben ince ince doğrayayım mı onu?
Vallahi iyi olur.
İnce ince.
Benim elim acıdığı için çok fazla ince doğrayamadım. Ben o zaman yağını şunu buraya alayım. Pilavım zaten hazır. Ekstradan yağını koyayım.
Bayağı ince doğradım ben.
Hı?
Evde yaptıydım bir kere de.
İnce olmuyor mu?
Patatesleri çok ince ince doğruyorum.
Kıymam pişti. Şevval de patatesleri doğruyor. Baran ise yaramazlık yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar.
Neden?
Korkuyor musunuz diye beni?
Balo.
Böyle sakince alırız.
Biraz ileri git. Göremiyorum. Hı. Ya.
Benim balim. Balim, balim bu benim. Balim, balim, balim.
Evet, patatesi çıkarttım. Ee, şimdi bir parça daha pişiyor. Onu da alacağım. Efendim. Efendim.
Yani Bir yapış eski günlerde.
Evet, bu patates de oldu. Tek elle yapamadığım için. Patatesim hazır. Şimdi yoğurdunu ilave edeceğim. Yoğurdumu da ilave ettim. Şimdi kıymasını buluşturacağım. Evet, kıymasıyla da buluşturdum. Çökertmem hazır. Bize afiyet olsun. Evet, kaynım Miraç geldi. Ee, eşimin küçük kardeşi. Şimdi ona bunu Miraç amcan istiyor kızım.
Ya bu neyle? Neyle?
Börek e, ıspanaklı.
Tamam.
Yemez misin? <laughs> Şimdi onlara e, börek atacağım.
Ya lütfen sonra ya yeter.
Şevval bulaşığı yıkıyor. Ben yerleri e, bir kat daha süpürdüm. E, böreğimi de attım. Biz yemeğimizi yedik. E, Miraçlardan haberimiz yoktu. Onlar sonradan e, dahil oldular. Yemek çoktan bitmişti. Onun için hemen bir börek atalım dedik.
Üç buçuk ver.
Üç.
Sen sun videoyu.
Oğlum sen para vermedin ki. Para vermedin kardeşim.
Ha, on bin lira para vermen lazım.
Az durun be, bekle, on bin lira.
Ya on bin lira. Ha, on bin lira.
Ha, üç attın değil mi?
Böreğimiz hazır. Şimdi gençler börek bekliyorlar.
Abi ne? T C D'de.
Haydi.
Bura kimin?
Şu Miraç, şu Ömer, şu Baran.
Ne? T C D'deki sen değil.
<laughs> Kimin neresi?
He he.
Yavaş.
Almadı. Öyle bir şey yok. Kaç lira attın?
Üç at. Üç at.
Üç attı. Tamam üç bin lira ver. Ne o?
Ha ben galiba iflas ediyorum bu işte.
Tanem. Sen ne yiyorsun? Hı.
Ben